Arkadaşlar şimdi biz hayaletli eve gireceğiz.
Buradaki hayaletli eve şimdi şu anahtarı açalım.
Arkadaşlar en son bak elini uzatıyordu.
Harbiden arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Korktuk ondan geri.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Evet girelim, şu kapıyı açalım.
Arkadaşlar kapıyı şöyle açıyorum.
Perdeden bakalım. Dur perdeden bakalım.
Harbiden bir şey görüyor musun?
En son kırmızı el gelmişti.
Dur Ömer ses geliyor lan. Boş ver içeri girelim biz.
Boş ver. Korkuyorum ben.
Ömer, Ömer önden sen gir oğlum, çekerler seni.
Ya aşık giriyor.
Oha o ne lan?
<laughs> Oğlum siyah adam var, siyah adam var. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar eli gördünüz mü? Şimdi giriyoruz. Daha yeni duraklattım, bir şey oldu.
Oha Ömer o ne lan? Oğlum hayaleti gördünüz mü lan?
Oğlum cin lan.
O sen kimsin lan?
Oğlum sen gir. Sen gördün mü içerideydi?
Evet. Seni mi kaçırdılar lan?
Altıma ediyor.
Neden sen lan?
Arkadaşlar <laughs> şimdi kamera kayıtlarını göstereceğim. Arkadaşlar bu kadar ev yeter. Hayaletli ev, şimdi gidiyoruz.
Aa Ömer var ya.
Bakalım biri var mı, biri yok mu? Dur. Bacağına ne oldu?
Uf.
Aşık nerede? Gel şurada en son yara bandı vardı. Gel lan, belki dışarıda vardır. Gel gel.
Hadi lan kapandı.
Dur arkadaşlar beş dakika bekleyin. Aşık ben sana yara bandı bulayım şimdi.
Arkadaşlar tamam.